Arkadaşlar hepinize merhaba. İnşallah iyisinizdir. Ee, bugünkü videomda bir önceki videomda anlattığım hani hedeflerime ulaşmak istiyorum. Ulaşmak için beni engellediğine inandığım ve yaptığım bazı hatalar vardı. Bu hatalara karşı neler yapacağım? Bu videonun konusu bu. Videoya başlamadan önce sizlerden kanalıma abone olmanızı ve bildirim zilinizi açmanızı istiyorum. Böylelikle beni motive etmiş olursunuz ve beni desteklemiş olursunuz. Şimdi konumuza geçebiliriz. Ben bu hatalarıma, bu kötü alışkanlıklara karşı büyük radikal kararlar almadım. Ama düzenli olarak yapacağım küçük değişikliklerle işin neticesinde uzun vadede büyük değişiklikler, büyük dönüşümler yaşamak istiyorum. Yani her zaman yapacağım küçük değişikliklerle ileride uzun vadede büyük dönüşümler elde etmeyi amaçlıyorum. Ee, bugün dört Ocak, otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar daha çok fazla günümüz var ve düzenli olarak bunun üzerine çalışaraktan sizler de benimle benim hayatımdaki değişiklikleri gözlemleyeceksiniz inşallah. Birinci hastalığım ya da birinci hatam, erteleme hastalığı. Şimdi arkadaşlar, bir işe başlamak için mükemmel olmak gerekmediğini düşünüyorum. Başladık, düzenli bir şekilde o, o iş üzerinde düzenli zaman ve emek sarf edildiği zaman o işte iyileşebileceğime inanıyorum. Şu an mesela benim yüksek lisans hedefim var. Ben mükemmel olup da yüksek lisansa başlayayım diyemem. Ben şimdiden düzenli olarak her gün yapmam gereken çalışma yaparsam, hedefim neydi? üç tane kırk beş dakika Almanca bilimsel metin okuma. Her gün düzenli olarak bunu yaptığım zaman bir zaman sonra o seviyeye ulaşmış olacağım. O seviyeye ulaşayım da bunu yapayım değil de bugünden itibaren o seviyeye ulaşabilmek için her gün aldığım hedef karşısında o seviyeye gelecek çalışmayı yapmak. İkincisi, notlar aldım arkadaşlar. Böyle notları göstereyim. Montaj yapmadığım için bazen önüme bakıp notlarımı okumam gerekiyor. Çünkü montajsız karşınızda kendim olduğum gibi konuşuyorum. İstikrarsızlık hastalığı. Yani bunu da çözmek için arkadaşlar bu ertelemeyle bağımlı, e, bağlantılı bir şey. Bazen bir işi bir müddet yapıyorum, sonra bırakıyorum, sonra tekrar yapıyorum. O bıraktığım yerde kalmıyor, gerilemiş oluyorum. Bundan dolayı şöyle bir karar aldım. Bir işi başarmak için bugün iki saat çalışmam gerekiyorsa iki saat çalışacağım. Yarın dört saat değil. Çünkü bu beyin için de zararlı. O araya boşluk girmesi e, bazı konularda e, beyne uygun değil. Yani bildiğin her şeyi unutmuyorsun da ama senin psikolojik olarak da yormuyor, seni özgüven de olarak yormuyor. Çünkü zinciri kırmıyorsun, o bağlantılar devam ediyor. Ve bir günde dört saat çalışmak zor gelebilir ama bir günde iki saat çalışmak zor, zor gelmeyebilir. Hani benim de zaten çalışmak istediğim süre günde üç tane kırk beş dakika. üç tane, özür dilerim. üç tane, üç tane kırk beş dakika ne yapar? yüz yirmi, yüz otuz beş dakika, yani e, iki saat on beş dakika. Bundan dolayı başarmak için bugün iki saat, yarın dört saat değil, yapmam gereken işi o gün yapacağım.
Bir sonraki düzensizlik. Şimdi bu düzensizliğin de en büyük sebebi, yani sebebini anlatmayayım da hani bu düzensizliğime karşı hangi tedbir aldığımı şöyle söyleyeyim. Uyumadan önce o günün, sonraki günün yapılması gereken işlerini yazacağım. Bunlar arasındaki en önemli üç tanesini seçeceğim ve bu üç tanesini yazacağım. Her gün olarak bunu yazacağım. O gün geldiğinde o gün yapması gereken ilk önceliğim o yapmam gereken işlerimi yapmak. Akşam yatmadan önce de yapıp yapmadığımı kontrol edip bir sonraki günün listesini hazırlamak. Böylelikle istikrarsızlıktan kurtulurum diye düşünüyorum. Bunu yapacağım. Bunun sonuçlarını da size söyleyeceğim. Zaten bir önceki videomda da belirttiğim gibi her yedi günde bir haftalık rapor vereceğim. Hedeflerime ulaşmak için aldığım kararları yüzde kaç oranında istatistiksel olarak sizinle paylaşacağım. Bir diğer arkadaşlar, yorgunluk hastalığı veya bahanesi. Şimdi ben dediğim gibi iki işte çalıştığım için, e, çocuklarla ilgilendiğim için bazen kendimi yorgun hissedebiliyorum. Ama aslında bunu daha önce de denediğim ve faydasını gördüğüm bir şey var. Kalkıp başladığında bir şekilde o yorgunluk unutuluyor ve yapılması gereken iş bitiriliyor. Bunu ara sıra denemişliğim vardır. Mecburi olan işlerde iş yerinin verdiği işleri yapmak için insan yapıyor bir şekilde. Madem başımızda bir amir varken yaptığımız şeyleri yapa-, yapmamız gereken şeyleri yapabiliyorsak, kendi gelecekteki hayatımızın daha güzel, daha refah ya da da kendi iç huzurumuza uygun, kendi hedeflerimize uygun olacak şekilde, e, bir hayat yaşamak istiyorsak, neden kendimizi bugünden biraz zorlayarak, e, yorgunluğumuza rağmen başlamayı, e, düşünmüyoruz diye düşünmeye başladım. Yani şunu çok defa tecrübe ettim. Yapılması, yani harekete geçtikten sonra o yorgunluk bir şekilde arka planda kalıyor. Şimdi bir e, hastalığım daha var. E, bazen Instagram'da farkında olmadan yatmadan önce hani gün içinde bayağı yoğun oluyorum. E, biraz bakayım yatağa gireyim derken bir buçuk saat falan bakmışlığım oluyor. Ya bu bir buçuk saat çok fazla bir süre. Yani sen uyku kaliteni düşürüyor, e, uyku kaliteni düşürüyor. Buna karşı tedbirim de arkadaşlar, akşam yani mesela görüşmem gereken insanlar varsa görüşeceğim. Bir müddetten sonra telefonumu kapatacağım. Ondan sonra kimse bana ulaşamayacak. Instagram'a yönelik de böyle bir tedbirim var. Sabah uyandıktan sonra da telefonum alarmıyla değil de başka bir alarmla, yani normal bildiğimiz klasik e, çalar saatlerle uyanacağım. Ve kendi günlük yani sabah rutinimi tamamlamayana kadar telefonuma bakmayacağım. Kim mesaj atmış, kim atmamış. Ta ki iş yerine vardıktan sonra, acil durumlar hariç. E, ekrana karşı da böyle bir e, tedbirim var. Şimdi arkadaşlar ben yolun başındayım. Ben mükemmelim demiyorum. Ben bazı hedefler koydum. O hedeflere ilerleyebilmek için kendi hastalıklarımı tespit ettim. Bu tespit ettiğim hastalıklara karşı kendimce böyle çözümler buldum. Bunları deneyeceğim. Faydalı olup olmayacağını size göstereceğim. Ama hayatımda bunları tatbik edeceğim.
Yani insanların yanlışları olabilir, hataları olabilir. Hayatını yönetmek isteyen insan hatalarını tespit etmesi gerekiyor ki o tespit ettiği hataları ortadan kaldırarak hayatına hükmedebilir. Benim kanalımın ismi Hayatını Yönetmek. Hayatını yönetmek istediğim için de ben bu kararları aldım. Sizin de muhakkak zaaflarınız vardır. Sizin de hatalarınız vardır. O hatalarınızın olması normal. Normal olmama, olmayan şey ise o hataları göz önünde bulundurmamanız, o hatalara kulak asmamanız, e, o hatalara boyun eğmeniz ve o hataların sizin hayatınızı yönetmesi. Bundan dolayı hayat alanınıza bakın, neleri yanlış yapıyorsunuz, başarılı olmak için sizi engelleyen şeyler nelerdir? Onları tespit edin. Siz de kendi hatalarınızı yorumlarda belirterek e, diğer insanlara faydalı olabilirsiniz. Ben bu süreci sizlerle adım adım paylaşmaya niyet, niyet ettim. Bu dördüncü videom ve videolarımın devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.